Türkiye'nin Tarih Kanalı Tarih F M'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Ferdi Karaaslan. Geçen dersimizde Türklerin İslamiyet'e geçişini işlemiştik. Türkler İslamiyet'e girdikten sonra hangi devletleri kurmuşlar diye bakmıştık. Özellikle Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kurulan Karahanlılar Devleti'ni, Gazneliler Devleti'ni ve Mısır'daki Türk devletlerini incelemiştik. Bu dersimizde de ayrıntılarıyla beraber Büyük Selçuklu Devleti'ni işleyeceğiz. Güzel, ayrıntılı bir derse hazırsanız, çayınızı kahvenizi içtiyseniz, keyfiniz yerindeyse, sağlığınız, sıhhatiniz yerindeyse haydi derse geçelim o zaman.
Evet arkadaşım, hazırsan artık başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Belgesiz tarih de olmaz, tarihçi de olmaz.
Bölge Mezopotamya. Burada neler var? Bakın bizim aslında Güneydoğu yararlanacak. Papalıkta skolastik düşünceyi hakim kılsın. Birazdan bahsedelim.
Olay şunun çınlamasının duyulması olgu.
Süreç.
Bakalım Büyük Selçuklu Devleti bin otuz sekiz ile bin yüz elli yedi yılları arasında varlığını sürdürmüş. Bilinen ilk hükümdarı arkadaşlar Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşısı yani komutanı Selçuk Bey'dir. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucuları arkadaşlar Oğuzların Üçok kolunun Kınık boyuna mensuplar. Devlet Cent merkezli olarak kurulmuş. Yani Büyük Selçukluların İran merkezli olduğunu söyleyebiliriz. Haritaya gelelim bakalım. Şimdi bu haritaya baktığımızda Büyük Selçuklu Devleti'nin sınırlarını burada görebiliyoruz. Hocam kurulduğu bölge şu bölgelerde kuruluyor arkadaşlar. Cent bölgesi arkadaşlar şu bölge. Buradan görüyorsunuz Merv şehri, Nişabur şehri, Tahran bölgesi, Tiflis civarına kadar Bağdat bölgesi. Sonra Anadolu'ya akınlar yaptıklarını söyleyeceğim. Burada şunu bilseniz yeter. Farsi bir bölgede kurulan bir devlet arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti. Farsi bölge. Hocam Farsi ne demek? İran bölgesi civarında kurulan bir devlet. Büyük Selçuklu Devleti. Bu haritalarla çalışmayı seviyorum ben. Birazcık daha uzatırsam diyeyim ki aslında şu bölgeler arkadaşlar. Şu bölgelerde Karahanlılar vardı. Mesela arkadaşlar Harezm bölgesi şu bölge. Harzemşahların kurulduğu bölge. Ondan sonra Hazar bölgesi var. Hazar Hakanlığı diye anlatmıştım. Hazar bölgesi şu bölge. Aslına bakarsanız Orta Asya ile Anadolu arasında kalan bölgede Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu, Büyük Selçuklu Devleti'ni görüyoruz. Siyasi tarihe şimdi başlayalım. Harita derslerimiz daha sonra. Bakalım Selçuk Bey'den sonra arkadaşlar yerine Arslan Yabgu geçiyor. Biraz önce Gazneliler bahsinde söylemiştim. Arslan Yabgu arkadaşlar Gazneliler tarafından kaçırılıyordu. Yerine Tuğrul ve Çağrı Beyler geçiyorlar. İki kardeş geçiyor aslında. Aslında Tuğrul ve Çağrı Beylerin devletin başına, ikisinin beraber devletin başına geçmesini aslında ikili teşkilata bile bağlayabiliriz. Ama devam edelim. Arkadaşlar Tuğrul ve Çağrı Beyler zamanında Selçuklular Gazneliler Devleti zayıflatıyorlar. Gazneli Devleti'ni yendikten sonra arkadaşlar Horasan egemenliğinin Büyük Selçuklu'ya girdiğini görüyoruz. Ve arkadaşlar Gazneli Devleti'ni iyice zayıflattıktan sonra Nişabur'da hutbe okutuluyor. Yani hükümdarlığı tasdik edilmiş oluyor, onaylanmış oluyor ve bundan sonra da Merv başkent oluyor arkadaşlar. Türk İslam devletlerinde devletinizin kurulduğunu nereden anlarız? Adınıza, hükümdarın adına hutbe okutulmasıyla beraber. Camilerde o hutbenin okutulmasıyla beraber, o hükümdarın adına o hutbenin okutulmasıyla beraber devletinizin başkanı belli olmuş oluyor ve devletiniz kurulmuş oluyor. Sonrasında o hükümdarın adına para bastırılması o devletin bağımsız olduğunu gösteriyor. Başka bir devlete bağlı olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Hutbe okutmak ve para bastırmak bağımsızlık alametidir. Aklınızda kalsın. Devam edelim. Notlarımıza da girmişiz. Hutbe okutmak, para bastırmak Türk İslam devletlerinde bağımsızlık alametidir. Bağımsız olunduğunun Kanıtıdır. Unutmuyoruz. Gazneli Sultan Mesud'la yapılan bin kırk Dandanakan Savaşı ile Gazneliler yıkılış sürecine giriyorlar ve Büyük Selçuklu Devleti kuruluş dönemini artık tamamlıyor ve Batı fetihleri için başkenti Rey'e taşıyor. Haritaya tekrardan geleceğim. Şimdi biraz önce söylediğim ilk şey neydi arkadaşlar? Büyük Selçuklular Gaznelileri büyük bir yenilgiye uğratmışlardı ve Horasan egemenliği başlamıştı. Horasan egemenliği başladıktan sonra Nişabur'da Tuğrul Bey adına hutbe okutulmuştu. Tuğrul Bey adına Nişabur'da hutbe okutulmuştu. Nişabur'da hutbe okutulduktan sonra Merv başkenti ilan edilmişti. O zaman tekrarlamak gerekirse bu bölgeler civarında Cent merkezli kurulmuşlardı. Daha sonra sınırları genişledi. Gazneli Devleti'ni yeniyorlar. Gazneli Devleti'ni yendikten sonra Merv başkent oluyor ve Tuğrul Bey adına hutbe okutuluyor. Hutbe okutmak arkadaşlar bağımsız olunduğunun kanıtıdır demiştik. Alametidir. Dandanakan Savaşı'nda aşağıdaki haritadan bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? Dandanakan Savaşı'nda Gaznelileri yeniyorlar demiştik. Dandanakan bölgesi de biraz önce gösterdiğim haritanın daha sade şekli. Dandanakan Savaşı'nda Gazneliler artık kesin çöküş aşamasına gelmişken Dandanakan Savaşı ile beraber Büyük Selçuklu Devleti'nin, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun bin kırk tarihinde kesin olarak kuruluş aşaması tamamlanıyor arkadaşlar. Ne demişim? Anadolu için yapılan ilk savaş olan bin kırk sekiz Pasinler Savaşı'nda Bizans mağlup ediliyor, yeniliyor. Gürcü kralı esir alınıyor. Bizans ile ilk yazılı anlaşma imzalanıyor. Sonrasında İstanbul'da açılacak olan camide Tuğrul Bey adına hutbe okutulmasına karar veriliyor. Bu ne demek? Bizans sizin üstünlüğünüzü kabul etti demek. Pasinler Savaşı. Pasinler neresi arkadaşlar? Erzurum arkadaşlar. Bakalım. Ne demiştik? bin kırk sekiz Pasinler Savaşı'nda Bizans ordusunu mağlup ettiler. Gürcü kralı Liparit tutuklandı, esir alındı. E şimdi o zaman Bizans ve Gürcü ordusuna karşı bu bölgede yapılan, bakın Anadolu burası, bu bölgede yapılan Pasinler Savaşı'nı, burada da diyelim ki Bizans ve Gürcü ordusu var diyelim. Gürcü ordusuna karşı Pasinler bölgesinde büyük bir galibiyet alıyorlar ve Anadolu için yapılan arkadaşlar ilk savaş. Anadolu hakimiyeti için yapılan ilk savaş. Size ileriki derslerde diyeceğim ki P M M. Anadolu için yapılan üç savaş. Buraya da çizgi çizeceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki Pasinler, dur rengi değiştireyim. Pasinler, Malazgirt ve Mirya Kefalon. Anadolu için yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı arkadaşlar. Aslında diyoruz ki Anadolu'nun kapıları Türklere çalındı. Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor. Mirya Kefalon Savaşı ile beraber de Anadolu'nun kapıları, Anadolu artık Türk yurdudur diyoruz. Tamam. Bunu bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Anadolu'nun Türklerin eline geçmesi için üç savaşımız var şu ana kadar söyleyeceğim. Büyük Selçuklu Devleti'nin yaptığı Pasinler Savaşı, Anadolu'nun kapılarının çalınması. Tık tık tık. Malazgirt Savaşı, Anadolu'nun kapılarının açılması. E madem kapılar açıldı, Miryokefalon Savaşı ile beraber de arkadaşlar Anadolu'nun kapıları artık kapanıyor. Çünkü artık Anadolu Türklere aittir diyoruz. Anadolu artık Türk yurdudur diyoruz. Pasinler, Malazgirt, Miryokefalon devam edelim. Sonrasına geldiğimizde Tuğrul Bey Bağdat Seferi ile Şii Büveyhoğulları'nın baskısı altındaki Abbas halifesini kurtarıyor. Bu Abbas halifesi arkadaşlar Kaim bin Emrullah Büveyhoğullarına son veriyor. Halife tarafından da arkadaşlar Tuğrul Bey'e bir ünvan veriliyor. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Bu ne demek biliyor musunuz? İslam dünyasında zirve oldunuz demek. İslam dünyasında en ileri noktaya gittiniz demek. Halife tarafından övgü almışsınız. Hem Doğu'nun hem Batı'nın sultanı unvanı size verilmiş. Halifenin siyasi koruyucusu siz oldunuz. Halife dini tarafını yönetecek İslam dininin. Siz de siyasi tarafını yöneteceksiniz. Yani İslam dininin koruyucusu olacaksınız. Devam edelim. Notumda da demişim zaten. Büyük Selçuklu Devleti İslam dünyasının siyasi kanadını oluşturuyor. Halife de dini kanadını oluşturmuş oluyor. Bu durum Selçukluların İslam dünyasındaki siyasi otoritesini yani karizmasını arttırmış oluyor arkadaşlar. Bundan sonra Tuğrul Bey'in verdiği her emre bütün İslam dünyası uymak zorunda oluyor. Bakın arkadaşlar burada kafama takılan bir şey daha var. Şöyleydi. Sultan burada, halife de burada. Din ile devlet işleri birbirinden ayrı. Halife sadece sultanı siyasi olaylarda destekliyor. Tamam. Bu Anadolu Selçuklu'da devam edecek, Osmanlı döneminde devam edecek, Yavuz Sultan Selim'e kadar devam edecek. Türkler İslam'ın koruyucusu, kollayıcısı, siyasi liderliğini yapacaklar. Ama Osmanlı dönemine geldiğimizde Yavuz Sultan Selim'in halifelik yetkisini de almasıyla beraber Türkler hem siyasi hem de dini yetkileri eline almış oluyorlar. Yani şu oluyor, iki tarafta gitti, şurada bir birleşme olacak, burada toplanıyorlar. Bundan sonra Osmanlı padişahları hem de halife unvanı aldıkları için hem padişah hem de halife unvanı ile dolaşacaklar. Yani Türk İslam devletleri Yavuz Sultan Selim'e kadar monarşik bir yapıdaydı. Yavuz Sultan Selim'le beraber hem monarşik hem de teokratik yapıya bürünüyorlar. Monarşi neydi? Tek kişinin yönettiği devletti. Teokrasi neydi? Dinle yönetilen, dini kurallarla yönetilen bir devlet demekti. Ama Türkler Selçuklu ile beraber başlayan İslam'ın koruyuculuğu görevini birleştirerek Yavuz Sultan Selim döneminde artık bunu tek elden yönetmeye başlıyorlar. Teokratik monarşi, unutmayın. Teokratik dini demek, monarşi tek kişinin yönetmesi demek. Tek başına padişah varsa monarşi diyoruz. Padişah aynı zamanda din insanıysa, hükümdar aynı zamanda din insanıysa diyoruz ki teokratik monarşik bir yapıya sahiptir. Devam edelim. Bu arada hocam bahsettiniz, Büveyh Oğulları diye bir devletten bahsettiniz. Onunla ilgili bir haritanız var mı elimizde? Var. Hemen açayım, aşağı indim. Bu haritadan herhalde anlayabiliriz, anlatabilirim. Bakın arkadaşlar şurası Hazar Gölü. Büveyhiler dediğimiz devlette İran coğrafyasına. Bakın arkadaşlar Büveyhiler dediğimiz devlette İran coğrafyasına dokuz yüz kırk beşli yıllardan sonra bin elli beş tarihine kadar İran coğrafyasına hakim olmuş Şii devlet. İslam dünyasında, İslam tarihinde Emeviler döneminde anlatmıştım Sünni ve Şii ayrımı diye. Büveyhiler devleti Şii İslam'ın temsilcilerinden sayılıyor arkadaşlar. bin kırk beşte bin elli beş tarihleri arasında İran bölgesinde özellikle varlığını sürdürmüşler. Sonrasında Büyük Selçuklu'da Adil ünvanlı Alparslan zamanında, Alparslan döneminde Kafkasya ve Suriye seferleri düzenleniyor. Nizamülmülk arkadaşlar göreve geliyor. Bu dönemde en etkili vezirlerden bir tanesi, en etkili isimlerden bir tanesi Nizamülmülk.
bin yetmiş birde yapılan Malazgirt Savaşı'nda Bizans mağlup ediliyor ve Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oluyor ve Anadolu'da Türk tarihi başlamış oluyor. İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısı da büyük ölçüde sona erdiriliyor arkadaşlar. Devam edeyim. Ne demişiz notumuzda? Malazgirt Savaşı'ndaki galibiyet Haçlı seferlerine sebep olmuştur. Haçlı seferleri Hristiyan dünyasının toplanıp Müslümanlara saldırması arkadaşlar. Bu galibiyetten sonra Anadolu'dan Türkiye olarak bahsetmişler. Burada bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye kelimesi kendi kendimize koyduğumuz bir şey değildir. Üç yerde Türkiye kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Bu aslında işaret sıfatı mı diyorlar Türkçe'de? Bu aslında karşı tarafın sizi işaret etmesi anlamına geliyor. Orta Asya'da Türkler çoğunluktayken Orta Asya'ya Türkiye diyorlardı. Türklerin çoğunlukta yaşadığı yer. Bu kavramın üstüne özellikle duruyorum. Çünkü sanki Türkiye kelimesini biz koymuşuz, biz bulmuşuz gibi geliyor bazı arkadaşlara. Öncelikle Orta Asya bölgesine Türkiye denmiş. Çünkü onu işaret sıfatı olarak Çinler kullanmışlar. Türklerin yaşadığı yer burası kardeşim diye. İkinci olarak Türkiye kelimesinin kullanılması Mısır civarı. Hocam ne alaka Mısır'da? Mısır şuradan alaka. Bir önceki anlattığım derste arkadaşlar Mısır için demiştim ki Tolunoğulları, İşitler, Eyyubiler gibi devletler bölgeyi Türkleştirmişler. Ve Mısır bölgesi çoğunlukla Türklerin yaşadığı, Türkçe konuşulan yer anlamına gelen Türkiye kelimesi kullanılmış. Avrupalılar burayı gördüklerinde, dünyada bu bölgeyi gördü, Mısır'ı gördüklerinde demişler ki bu bölge Türklerin yaşadığı yer. Sonrasında Pasinler, Malazgirt, Milekefalon diyorduk. Malazgirt Savaşı'ndan sonra da Anadolu'da Türkler çoğunluğa ermeye başlayınca Anadolu'ya bütün dünya Türkiye demeye başlamışlar. Bu işaret sıfatı arkadaşlar gösteriyor. Bizim kendi kendimize buraya Türkiye dememiz değil, Türklerin çoğunlukta yaşadığı yer anlamına gelen onlar kullanmışlar. Demişler ki burada Türkler yaşıyorlar. O yüzden de burası Türkiye. Neresi? Orta Asya bölgesi. Neresi? Mısır bölgesi. Neresi? Anadolu bölgesi. Ve bakın bin küsür yıldan beridir Anadolu coğrafyasının ismi Türkiye. Türklerin bulunduğu yer. Türk toprakları. Türkçenin konuşulduğu yer. Geçelim. Çok da fazla uzatmayayım, tamam. Sonrasında Alparslan Kars Ani Kalesi'ni ele geçirince Alparslan'a halife tarafından Ebul Feth yani fetihlerin babası unvanı veriliyor. Bakın halife tarafından bu ünvanların verilmesi önemli demiştim. Çünkü halife tarafından bu ünvanın size verilmesi demek bütün İslam dünyasının, bütün Türk İslam dünyasının size saygı duyması anlamına geliyor. Sizin sözünüzden çıkmaması anlamına geliyor. Siz artık lider olduğunuz anlamına geliyor. Tamam. Sonrasında Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun fethiyle bazı komutanları görevlendiriyor, görev veriyor ve diyor ki alın Anadolu'ya gidin, ele geçirdiğiniz yer sizindir. Kılıç hakkı olarak size verdim diyor. Buna kılıç hakkı diyoruz arkadaşlar. Bu ne içindir? Anadolu'daki Türk fetihleri hızlansın diyedir. Kılıç hakkı, unutmayalım. Kılıç hakkı uygulamasındaki amaç fetihlerin hızlanmasını sağlamaktır. Her komutanın aldığı toprağı yurt edinmesi demektir. Ama zaman içerisinde merkezi otoriteyi bozacaktır. Neden hocam? Diyelim ki şöyle bir devletiniz var diyelim. Tamam, burası bize ait. Biz. Siz komutanlarınıza diyorsunuz ki gidin, ele geçirdiğiniz yerler sizindir. Bana vergi vermek şartıyla o bölgelerde gidin yönetiminizi kurun. O bölgelerin çoğunluğunu ele geçirmiş olacağız. Tamam. Ama zaman içerisinde siz zayıflamaya başladığınızda ya da gönderdiğiniz komutanlar güçlenmeye başladığında artık size bağlılıkları azalacaktır. Bu merkezi otoritenin zayıflaması anlamına gelir.
Cümleyi tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Anadolu'nun fethinde komutanlarınızı görevlendirmeniz Anadolu fetihlerini hızlandırır. Ama merkezi otoritenizin zaman içerisinde zayıflamanıza sebep olabilir. Burada da çok güzel bir harita bulmuştum. Vallahi yapandan helal olsun. Bakın Anadolu'ya Türklerin akın akın girmelerini tasvir eden, ta Anadolu içlerine kadar, ta Batı Anadolu'ya kadar Türklerin o bölgeye kadar yerleşmeleri. Bir önceki derste söylemiştim. Anadolu'nun Türkleşmesini hızlandıran bir olay daha var. Genellikle unuttuğumuz Orta Asya'dan gelen, Orta Asya civarından Anadolu Selçuklu'ya doğru gelen yoğun Moğol akını. Bakın Harzemşah Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu Selçuklu Devleti Harzemşahları yıktıktan sonra Anadolu Moğollara açık hale geldi. Selçuklular Moğollarla karşı karşıya geldiler demiştim ve Moğolların da bu bölgeden geldiğini, Moğolların da doğu tarafından geldiğini gören Türkler Anadolu'nun en uç noktalarına kadar yerleşiyorlar arkadaşlar. Bakın Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı, ileride işte Türkiye Selçuklu Devleti zamanında söyleyeceğim. Tamam, Anadolu'nun Türkleşmesi için yapılan savaşlar ama Anadolu tarafına Orta Asya tarafından Moğolların özellikle Harzemşahlar bölgesinden geçerek, yani İran bölgesinden geçerek Anadolu'ya doğru girmeleri de onların önünden kaçan Türkmenlerin de Anadolu'nun en uç noktalarına kadar gitmelerine sebep olmuş. Anadolu Selçuklu dönemine geldiğimizde söyleyeceğim. Devam edelim arkadaşlar. Notumuzda ne demişiz? Alparslan kardeşi Kavurt isyanında bastırmıştır. Kavurt Melikşah'a karşı da taht mücadelesi vermiştir. Melikşah dönemine geldiğimizde devlet artık imparatorluk, yani çok uluslu özelliği kazanmış. İmparatorluk, çok uluslu. Bu dönemde arkadaşlar Vezir Nizamülmülk gene etkili ve Vezir Nizamülmülk'ün çalışmalarıyla Nizamiye medreseleri oluşturuluyor. Şimdi bir önceki derslerimizde ne demiştim ben? Medreseler eğitim yerleridir. Medreselerde devlet memuru yetiştirilir. Nizamiye medreseleri için ek bir şey daha söylemek istiyorum. Artı bu dönemde başlayan batıni faaliyetlerine karşı da, yani Hasan Sabbah'la mücadele etmek için de medreselerin açıldığını görüyoruz. Yani tüm Türk İslam devletlerinde medrese deyince aklımıza eğitim ve devlete memur yetiştirmek gelecekken Büyük Selçuklu için diyeceğiz ki eğitim, memur yetiştirmek ve batinilerle, yani Hasan Sabbah'la, yani Haşhaşilerle mücadele için medresede açılmış arkadaşlar. Notumuzda da yazmışız. Nizamiye medreseleri eğitim öğretim faaliyetleri yapmak için, devletin memur ihtiyacını karşılamak için, ayrıyetten de Hasan Sabbah'la yani batınilikle mücadele etmek için, Haşhaşilerle mücadele etmek için kurulmuş kuruluşlar. Ama Büyük Selçuklu için söylüyorum. Nizamülmülk'ün vezir olmasıyla beraber devlet kadrolarında İranlaşmayı görüyoruz. Yani Farsileşmeyi görüyoruz. İranlaşmanın artmasıyla beraber Farsileşmenin, Farslaşmanın artmasıyla beraber de Türkmenler devlete karşı küsmeye başlıyorlar. Bu durumda devletin yıkılmasında etkili oluyor. Yani Türkmenlerin küstürülmesi, devlet kadrolarına Farsilerin yani İranların getirilmesiyle beraber Vezir Nizamülmülk döneminden itibaren devlette yaşayan Türkmenler devletin asıl kurucu halkı küsmeye başlıyor devlete. Ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında da etkili olacak bu. Sonrasında demişim ki Vezir Nizamülmülk'ün kaleme almış olduğu Siyasetname'de onun en önemli eseridir.
Devam edelim arkadaşlar. Sultan Melikşah'ın adına Ömer Hayyam liderliğindeki bir ekip, bir kurul mali işleri düzenlemek için Celali takvimini düzenliyorlar. Takvim için zaten en başından beri demiştim ki mali işleri, yani ekonomiyi düzenleyebilmek için devletin vergi toplayabilmesi, bazı ihtiyaçlarını toplayabilmesi için zamanlayabilme, zamanı planlayabilme yani. Sonrasında Kirman tarafında taht mücadelesi yapan Kavurt'un isyanı kesin olarak bastırılıyor. Arkadaşlar yine bu dönemde Atsız Bey tarafından Kudüs ve Şam alınıyor. Tunus taraflarında Suriye Selçukluları kuruluyor. Arkadaşlar yine biraz önce söylediğim gibi Hasan Sabbah liderliğindeki Haşhaşi hareketi ya da Batini hareketi dediğimiz hareket Melikşah döneminde iyicene kuvvetleniyor, kuvvetini arttırıyor ve devlete zarar verir hale geliyor. Melikşah'ın ölümüyle de devlette taht kavgaları çıkacak. Melikşah'ın eşi Terken Hatun var. Terken Hatun da küçük yaştaki oğlu Mahmut adına hutbe okutuyor. Yani Mahmut'u hükümdar ilan ediyor. Arkadaşlar bundan sonraki dönemde bin doksan iki ile bin yüz on sekiz tarihleri arasında Mahmut, Mehmet Tapar, Berkyaruk ve Sencer arasında taht kavgaları çıkıyor. Bu döneme Büyük Selçuklu'daki Fetret dönemi, yani karışık dönem, taht kavgalarıyla geçen dönem, karışık dönem diyoruz. Bu mücadelelerden sonra Sencer hükümdar oluyor ve bu dönem sona eriyor. Büyük Selçuklu'daki Fetret dönemi sona eriyor. Sonrasında Moğol asıllı olan Karahitaylar bin yüz kırk bir tarihinde Katvan Savaşı'nı yapıyorlar Büyük Selçuklu'yla ve devlet bin yüz kırk bir Katvan Savaşı'ndan sonra arkadaşlar yıkılma aşamasına giriyor ve Oğuz İsyanı sonrasında devlet sona eriyor. Ve arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti parçalandıktan sonra Merv tarafında Irak ve Horasan Selçukluları, Suriye tarafında Suriye Selçukluları, Umman tarafında Kimman Selçukluları, Umman tarafında Kirman Selçukluları, İznik tarafında da Türkiye Selçukluları devletleri kuruluyor. Bakın küçük küçük bir sürü devlet kurulmuş. Bunların dışında arkadaşlar İran tarafında Salgurlular, Azerbaycan tarafında İldenizoğulları, Erbil tarafında Bektekinoğulları, Şam tarafında Börililer, Musul'da Zengiler gibi küçük küçük atabeylikler kuruluyor. Atabey arkadaşlar şehzade hocası demek. Bakın devlet parçalandıktan, devlet yıkıldıktan, dağıldıktan sonra tamam o hükümdara ait, o hükümdardaki akraba kişiler farklı farklı devletler kurmuşlar. Kimisi Irak'ta kurmuş, kimisi Suriye'de kurmuş, kimisi Türkiye topraklarında kurmuş. Bunların dışında da atabeyler de ayrı ayrı devletler kuruyorlar. Bakın şehzadeleri yetiştirmekle görevli atabeyler bile ayrı ayrı devletler kurmuşlar. Peki hocam Büyük Selçuklu Devleti neden yıkıldı? E zaten diyoruz ki her devlet doğar, büyür, yıkılır. Kimisi üç senede yıkılır, kimisi üç yüz senede yıkılır, kimisi üç bin senede yıkılır. Ama her devletin doğma, büyüme, olgunlaşma ve yıkılma dönemleri vardır arkadaşlar. Bakalım. Sınırların genişlemesiyle beraber merkezi otoritenin zayıflaması. Sınırlarınız küçükse bu devleti yönetmek kolaydır. Ama sınırlarınız büyüdükçe, sınırlarınız büyüdükçe, sınırlarınız büyüdükçe, sınırlarınız büyüdükçe bu devleti artık yönetmek kolay hale gelmez. Bu devleti artık yönetmek zordur. Bakın sınırların büyümesiyle beraber merkezi otoritenin de zayıfladığını görüyoruz. Merkezi otoriteyi güçlendirmek için ne yapıyorduk? Valiler gönderiyorduk. O valilerin yanına yargı işlerini yürütsünler diye yargıçlar gönderiyorduk. Kadılar gönderiyorduk yani. Bazı devlet görevlileri gönderiyorduk ama iyice büyüdükten sonra bu devleti yönetmek, bu devleti kaldırabilmek zordur arkadaşlar. Birinci sebep bu. Merkezi otoritenin bozulması.
Sonrasında Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan veraset sistemi, yani hükümdar ve hanedana ait olması devletin yıkılmasında etkilidir. Bu taht kavgası demek arkadaşlar. Hükümdar ve hanedana ait olması demek o aileden herkesin, her erkeğin tahta hak iddia etmesi demek. Bu da merkezi otoritenin zayıflaması demek. Bunu ileriki dönemde birkaç yüzyıl sonra Osmanlı Devleti çözecek arkadaşlar. Sonrasında Atabey adı verilen şehzade hocalarının, şehzade eğitmenlerinin davranışları. Daha önce söylemiştim. Devlet yönetim kademelerinde İranlıların yani Farsilerin tercih edilmesi, Türkmenlerin küstürülmesi ve sonrasında Hasan Sabbah'ın batıni hareketleri var ve devleti çökerten bir şey daha var. Abbasi halifelerinin devlet aleyhine çalışmaları. Abbasi halifesini Türk devletleri koruyorlardı. Koruma karşılığında da hükümdarlarımıza, sultanlarımıza bazı ünvanlar veriyorlardı. Ama Selçuklu'nun son dönemlerine doğru artık Abbasi halifeleri de Selçuklu hükümdarlarını tanımaz. Onlar aleyhine çalışır hale gelmişlerdi. Aslında Hasan Sabbah'la ilgili geçen sene planlamıştım. Nasip olmamıştı ama bu sene yapacağım. Özel bir bölüm yapacağım. Hasan Sabbah'la ilgili, Batınilerle ilgili, yani Haşhaşilerle ilgili özel bir bölüm. İlgilendiğim de bir bölümdür. Batınilik üstüne çok da okuma yapmışımdır, araştırma yapmışımdır. Bazı şeyler de yazmışımdır. Arkadaşlar Hasan Sabbah tarafından başlatılan Batıni hareketi de İlhanlı hükümdarı Hülagü'nün onların merkezi sayılan Alamut Kalesi'ni alması sonucunda dağılıyor. Günümüzde de sadece tarih kitaplarında okuyabiliyoruz. Test kitaplarında ismini duyuyoruz. Tarih kitaplarında ayrıntısıyla bakıyoruz. Haydi bakalım bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisinin Türk İslam dünyasını olumlu etkilediği söylenebilir? Olumlu. Moğol istilası Türk İslam dünyasını nasıl olumlu etkileyebilir? Geçti. Batınilik hareketleri Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında etkili olmuş. Nasıl olumlu etkileyebilir? Geçtim. Olumlu arıyoruz. Coğrafi keşifler nasıl olumlu etkilesin arkadaşlar? Avrupalıların yeni yerler bulmaları, yeni yerler keşfetmeleri olumsuz etkilemiş. Malazgirt Savaşı e yani. Haçlı seferleri niye olumlu etkilesin arkadaşlar? Bu da olumsuz etkiledi. Ama Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile beraber Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Unutmuyorduk. Pasinler, Malazgirt, Miryokefalon diyorduk. Pasinler Savaşı ile beraber Anadolu'ya giriş başlıyordu. Malazgirt Savaşı ile beraber Anadolu'nun kapıları açılıyordu. Miryokefalon Savaşı ile beraber de Anadolu artık Türk yurdu haline geliyordu. Haydi bakalım. Büyük Selçuklu döneminde Bağdat'ta açılan Nizamiye medreselerinin amaçlarından hangilerini taşıdığı söylenebilir? Nizamiye medreseleri. Şimdi soruya bakmadan önce demiştim ki medreseler eğitim yeridir ve devlete memur yetiştiren yerdir. Ama Nizamiye medreseleri için demiştim ki batınilikle mücadele için de kullanılmıştır. Yani Hasan Sabbah'la. Devletin memur ihtiyacını karşılamak zaten medrese açılmasının birinci amacı budur. Bunu aldım. Batınilerle mücadele etmek. E bunu da alırım. Batıniler demez, Hasan Sabbah'la der. Hasan Sabbah demez, Haşhaşiler der. Fark etmez. Batıni, Hasan Sabbah, Haşhaşi aynı şeydir. Bilimsel çalışmalar yapmak e tabii ki de akli ilimler ve nakli ilimler diyoruz medreselerdeki eğitimlere. Akli ilimler ne arkadaşlar? Matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi, astronomi gibi dersler. Nakli ilimler ne arkadaşlar? Ben, tarih, felsefe gibi dersler, psikoloji gibi dersler, din dersleri, hadis, fıkıh, kelam gibi derslerde nakli, yani söylene söylene, yorumlana yorumlana yapılan şeyler. Akli neydi? Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Unutmayın. Cevap neymiş? E şıkkını işaretledim, geçtim. Büyük Selçuklu Devleti için aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? O bilgi sorusu. Hangisi yanlış? Yanlış olanı bulacağız. Devlet hükümdar ve hanedanın ortak malı sayılır. Doğrudur. Bunu arkadaşlar Osmanlı'nın belli dönemine kadar doğru sayarız. Devletin yönetim kadroları zaman içerisinde İranlılar etkili olmuştur. Doğrudur. İranlılar demez, Farsiler der, doğrudur. Edebiyat dili olarak Farsça, bilim dili olarak Arapça kullanmışlardır. Doğru. Kültür medeniyet kısmında bundan sonraki derste anlatacağım. Bu da doğru. Ekber ve Erşet sistemini kullanmışlardır. Hayda. Bunu da bekleyelim. Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı'ndan sonra yıkılma aşamasına ge- Evet doğrudur. Bilgi sorusu. Hocam bu Ekber ve Erşet ne? Bunu Osmanlı döneminde anlatacağım arkadaşlar. Özellikle on yedinci yüzyılda. Ekber ve Erşet, Kabir ve Reşit olanın hükümdar olması demek. Osmanlı tahta geçişi belli bir düzene soktu demiştim ya. O Kabir ve Reşit olan. Yani yaşça en büyük ve en yaşlı olanın tahta geçmesi. Yani taht kavgasının olmaması. Bunun olumsuz tarafı da var. Osmanlı dönemine geldiğimizde ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Tamam. Neymiş cevabımız? D şıkkını işaretledim geçtim. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun temel sebebidir? Bakalım. Büyük Selçuk Devleti'nde devlet görevlisi sayısı zaman içerisinde artış göstermiştir. Gösterelim bakalım. Eskiden bir tane görevli vardı. Bir tane daha var. Bir tane daha görevli. Bir tane daha görevli koydum. Bir tane daha görevli koydum. Bir tane daha görevli koydum. Sıkılmadan yüzlerce görevli yaparım. Diyor ki devlet görevlisi sayısı niye artmış? Sınırların genişlemesi. Bunu da bekleyelim. Moğol tehlikesi yüzünden devlet görevlisi sayısı niye artsın? Batini faaliyetleri yüzünden devlet görevlisi sayısı niye artsın? Dini, dini gelişmelerle ne alakası var derim bunun. Mimari Allah Allah derim, silerim. Sınırlar genişledikçe arkadaşlar devlet görevlisi sayısı artar. Tamam. Önce ne yaparsınız? Bir tane vezir bulursunuz. Sınırlarınız genişler. Artık bu bir vezir yetemez hale gelir. Bir vezir daha koyarsınız. Ama şimdi bu iki vezir arasında bir tanesinin başkan olması lazım. Lider olması lazım. Dersiniz ki bu vezirdir, bu veziri azamdır. Dersiniz ki bu. Sınırlar birazcık daha genişler. Bir tane daha vezir bulursunuz. Hala bu veziri azamdır. Büyük vezirdir. Sınırlar genişler. Bir tane daha vezir bulursunuz. Ama bu aslında okullara benziyor. Okulda öğrenci sayısı azsa, sınıf sayısı azsa dersiniz ki bir tane müdür yardımcısı yeter. Ama okulda öğrenci sayısı artarsa dersiniz ki ikinci müdür yardımcısı olsun. Öğrenci sayısı daha da arttı. Üçüncü müdür yardımcısı olsun. Tamam. Devlet görevlilerinin sayısının artması sınırların genişlemesiyle, sayıların genişlemesiyle alakalı arkadaşlar. Neydi? A şıkkını işaretledim geçtim. Her güzel şeyin bir sonu var tabii ki, değil mi? Türk İslam tarihinin siyasi tarihinin sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde kültür medeniyet tarafına bakacağız. Kültür medeniyet tarafında Türk İslam tarihinin kültür medeniyet tarafında ne var? Devlet yönetimi var. Toprak sistemine bakacağız. Devlet görevlerine bakacağız. Ordu yönetimine bakacağız. Edebiyat bölümüne bakacağız. Türk İslam tarihinin kültür ve medeniyet tarafını konuşacağız. Bunlarla ilgili soruları önümüzdeki hafta yayınlayacağım arkadaşlar. Hemen arkasından da soru çözümünü yapacağız. Soruların çözümleri de önümüzdeki haftaya kalır artık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınızı, sıhhatinizi koruyun. Derslerinizde başarılı olun. Kendinize çok hadi görüşürüz bakalım.